Çok özür dileyerek söylüyorum ama siz beni incitemezsiniz. Yani kimsiniz ki siz? Çok özür dilerim. Kimsiniz ya arkadaşlar? Kimsin yani? Ne zannediyorsun kendini? Küfür ederek, terbiyesiz hakaret ederek, aileme hakaret ederek, bana hakaret ederek. Mutlu mu oldun sen oturduğun yerde? Bak nasıl dava ediyorum seni. Nasıl ağlayarak özür diliyorsun bak. Hepinize söylüyorum. O terbiyesiz, ahlaksız yorum yapanlar, tehdit edenler var ya. Hepinizi dava edeceğim. Yarın şimdi avukata vereceğim. Hepinizi dava edeceğim. Hiçbirinizin de ne affını ne uzlaşmasını kabul etmeyeceğim. Çünkü beni üzmüyorsunuz ama ailemi incitiyorsunuz. Bu da dolaylı yoldan beni incitiyor gibi. Ha, eski yarışmacılarla ilgili de bir şey söyleyeyim. Bana çok bulaşmasınlar. Rica ediyorum. Beni konuşturmasınlar. İstemiyorum çünkü hepinizin ailesi var. İstemiyorum.